Kenarları temizliyorum. İşte laylondur, poşettir. İşte bizim görevimiz zaten onları toplamak.
Senin görev yerin park içerisinde mi?
Evet, burada pazara falan gidiyorlar hanımefendiler falan. İlk başta şey olduğunu hissetme. Boştur herhalde dedim. Atmışlar diye hissettim. İçini açtım, baktım. İçinde para olduğunu gördüm. Ondan sonra da zaten siz aradım.
Duyarlı davranışınızdan dolayı teşekkür ederiz. Ee, biz gerekli tutanağı tanzim edip sahiplerine ulaşıp teslim edeceğiz. Tekrardan duyarlılığınızdan dolayı teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi. Görevim. Buyurun.
Evet.
Park bahçelerde çalışıyorum. Verimim de park bahçeler parkta görevliyim. Ee, Kardeşlik Parkı'nın görevlisiyim bu parkın. Sabah göreve başladım saat sekiz gibi. Ee, ondan sonra işte önce her zamanki gibi orta bölgeleri temizledim. Ondan sonra etrafı dolandım. En son işte cüzdanı gördüğüm yere geldim. Baktım orada cüzdan var. Dedim herhalde vatandaş bayanların falan düşündüğünü düşündüm. Çünkü bayan cüzdanıydı. Süpürgemle alıp çöpe atmak istedim. Baktım süpürgenin ucuna vurunca ağır geldi. Ben de sonra içine al, açtım, baktığımda para gördüm ilk başta. Ve ondan sonra da zaten polisi aradım. Polis geldi. Cüzdanı benden aldı. Teslim ettim.